Evet, tüm izleyicilerimize merhaba. Bugüne kadar hep toplarken video çekmiştik. Arap saçı ve yaban soğanı, bunları sabah az önce topladık. Bununla ilgili videoyu da çektik. Onu da izlersiniz. Bunun nasıl pişirildiğini de en faydalı olacak şekilde nasıl pişirildiğini anlatalım ki bundan da faydalanmış olun. Şöyle gösterelim. Bakın bu yaban soğanı. Topladığımız videolarda var zaten, orada görürsünüz. Bunun böyle fazlalık olan dallarını alıyoruz bu şekilde. Bunları şimdi güzelce yıkayacağız. Bunlar da Arap saçı. Bunu da az önce topladık. Bakın tazecik. Yani pazarda satılıyor ama tabii bu toplama. Bunun kendine özgü has böyle bir mis gibi kokusu var. Bunları da böyle göstermiş olalım. Temizledikten sonra da yapım aşamasına geçelim. Evet, güzelce yıkadık. Arap saçlarımız, soğan bol oldu. Bu Arap saçı yemeğinden çok biraz daha soğan yemeği gibi oldu ama olsun. Bakın arkadaşlar, kapalırken şöyle özellikle bayanlar baksın. Şöyle beyaz alın. İçi beyaz alın ki otları tam olarak yıkanıp yıkanmadığını, altta tortu kaldı mı kalmadı mı beyaz tam olarak gösteriyor. Bakın tertemiz oldu. 3-4 kere sudan geçirdim. Yani ilaçsız temiz yerden topladık ama gene de toz toprağa gitmesi açısından 3 kere sudan geçirdim. Gayet de güzel oldu. Şimdi bunları yavaş yavaş doğrayalım. Ne koyacağız içine? Bakın Arap saçı. Yani böyle katı kurallarımız yok. Ege'de insanlar rahattır arkadaşlar. Böyle şeylere takılmayın işte. Ondan bu kadar, bundan bu kadar, böyle bir tarif yok. Yani özellikle doğal ot topluyorsanız. İşte bugün soğanı biraz fazla olur. İşte yarın Arap saçı biraz fazla olur. Doğa bize ne verdiyse. Yani bakın şu güzelliğe bakın. Yani böyle takılan şeyleri sevmiyorum ben. Mesela bakıyorum işte biri zikir çekiyor. İşte sayı şu muydu bu muydu? Ya sen sayı mı sayıyorsun arkadaşım yoksa <laughs> zikir mi çekiyorsun ya? Zikir kalple çekilir. Yani öyle sayıyla falan takılmaya gerek yok. Biz böyle şeylere takılmayacağız. Bundan şifa almak istiyorsak zaten yerken rahat olmak gerekir. Yani şöyle keselim, doğrayalım. Bir yandan faydalarını anlatalım. Bunun en büyük faydası neye mesela? Uyku sorunu yaşayanlar için çok rahatlatıcı bir etkisi var. Bunun dışında ne faydası var? Mesela boğaz enfeksiyonlarına, çünkü antibiyotik bir etki gösteriyor. Yine akciğerlere, bronşlara, bu tür balgamdı, bunlara çok faydalı. Onun dışında ne etkisi var? Yüksek oranda potasyum içeriyor. Potasyumun tansiyon düşürücü etkisi var. Bundan bahsedelim. İnsanlar da en azından bunun faydalarını bilmiş olsun. Şöyle kamerayı da şöyle yapalım ki tam olarak görün. Normalde biz bunu böyle siyah tavada pişiririz. Açık olarak üstü. Bugün bunlar filiz filiz, daha çok taze mevsim başı olduğumuz için çelik tencerede pişirelim ki faydasını da maksimum almış olalım. O yüzden bugün çelik tencerede pişireceğim.
Biraz fazla geldi. Hepsini yapmayacağım. Bu zaten piştiği zaman fazla bir şey kalmıyor. Şöyle kalan soğanları kullanmayalım. Bu kalan soğanları da yarın sabah kahvaltıda yumurta kırarız. Yumurtalı kavurma, böyle soğanlı kavurma yapmış yemiş oluruz. Şöyle Arap saçlarını seçeyim. İçine birkaç tane sarımsak da koyuyorum. Ne kadar çok içine soğan, sarımsak olsa da yani daha da güzel oluyor. Yani ne oldu? İçine yaban soğanı, normal soğan ve bol miktarda sarımsak olmuş oldu. Böyle antibiyotik yönünden etkisi çok güçlü bir yemek elde etmiş olduk. Şifa değeri yüksek ve lezzetli. Şöyle son kalan Arap saçlarımızı alalım. Son bir otları da kontrol edelim. Sonra kavurmaya başlayalım. Evet, bunları sabah kızımla beraber topladık. Şu an dışarısı uçuyor. Fırtına var, <laughs> yağmur. Biz gittiğimizde rüzgar vardı ama hava gayet güzeldi, ılıktı. Evet, şimdi pişirme aşamasına yavaş yavaş ocağın altını açabiliriz. Evet, ocağımızın altını açtık. Şöyle iyice yansın, evet. Yani bu tür şeylerde mutlaka mutlaka zeytinyağı kullanmaya çalışıyoruz. Şöyle. Yani soğuk sıkım olması şart değil ama zeytinyağı olması gerekir. Zaten sıcak ürünlere soğuk sıkım zeytinyağını çok tavsiye etmiyorum. Sonuçta ısıl işlem gördüğü zaman o faydalı etkilerini kaybetmiş oluyor. Şöyle şimdi kapağımızı bir süre kapatıyoruz. Sonra tekrar açıp bir çevireceğiz. Başlayalım bakalım. Evet, arada bir karıştırmamız lazım. Faydalarından bahsederken gözlere olan faydasını söylemeyi unuttuk. Gözlere de çok faydalı. Sonra mide asitini düzenleyici etkisi var. Mide asitini düzenlediği için nasıl bir etki yapıyor? Bu sefer işte gaz gibi mide gazını hafifletiyor, rahatlatıyor. Şöyle hem tarif edelim hem de nasıl pişirildiğini göstermiş olalım. Ne unuttuk? Tuz atmayı unuttuk. Rafine tuz asla ve asla mutfağa sokmuyoruz. Bu şekilde deniz tuzu olur. Bu olur. Bunda hem iyot var. Çocukların da zeka gelişimi için ve yani iyot ayrı bir konu. Yani iki bölüm video çeksek anlatmakla bitmez bunun şifaları. Ama en belirgin etkisi bu. Yani rafine tuz kullanmıyoruz. Mutfağımıza kaya tuzu. Bu dengeyi çok iyi ayarlamamız lazım. Tuzun vücudun işlevleri için muazzam etkileri var. Çok da atmıyoruz çünkü bu bitki doğal olarak sodyum içeriyor. Sodyum neydi? Sodyum zaten bildiğiniz tuz zaten. O yüzden çok fazla, yani normal atmam gerekenin yarısını attım ki içindeki kendi sodyumu, tuzu, mineralleri zaten yeterli. O yüzden az attık. Zaten tansiyon düşürücü etkisinden de bahsetmiştik.
Ya zaten tansiyonu arttıran şey gerçekte tuz değil, insülin. Bunu da insanlar maalesef bilmiyor. Tuz yüzünden zannediyor. İnsülin yüksek kaldıkça vücutta sodyum tutuyor, tuz tutuyor. Tuz da ne yapıyor? Bu sefer tuzu atamadığı için su tutuyor. Böylece de tansiyon yükselmiş oluyor. Bunu da böyle anlatmış olduk. Bunun içine bol miktarda faydalı enzimler var. Bizim bildiğimiz, bilmediğimiz. Buna ne koyacağız? En önemlisi şimdi yumurta kıracağız buna. Bunu etli de yapabilirsiniz, tavuklu da yapabilirsiniz. Asıl orijinali Giritliler bunu etli yapıyor. Onu da bir gün yaparız. Ama bu şimdi çok taze olduğu için bunu yumurtalı yapalım. Gene kesin bir adet yok. Yani zevke göre. Şimdi ben biraz Arapsaçı yoğun seviyorum. Şunun içine normalde 4 tane yumurta yakışır. Ben ne yapacağım buna? Kaç tane kırayım? 2 tane yeter ya. Yeter mi 2 tane? Bakalım yumurtalarımız nasıl? Yumurtalarımız küçük biraz. Bunlar böyle. Ben piliç yumurtası seviyorum arkadaşlar. Böyle küçük alıyorum. Yani sizi bilmiyorum. Hani herkes pazarda büyük yumurta arıyor. Geçen gün adama dedim ki pazarcıya. Bana dedim en küçük yumurtayı ver dedim. Adam bir eve bir geldim. Adam çift sarılı en büyüğünü vermiş. Ona dalga geçiyorum zannetti. Ters ters baktı bana. Arka tarafta gitmiş en büyük yumurtaları vermiş. Ben gerçekten küçük yumurta istemiştim. Yani ben küçük yumurta seviyorum arkadaşlar. Yani tavuğun ilk yaptığı yumurtalar en faydalıları, en lezzetlileri. Adam ona dalga geçtim zannetti. Yani keşke çekseydim o videoyu. Bir yumurta vermiş. Akıllara zarar. Yani böyle bir şey yok. <laughs> Yani bir tanesiyle iki kişi doyar o derece diyeyim size. Neyse bunu da bile anlatmış olduk. Pişmeye devam ediyor. Videomuzu durduralım. Oh. Evet, 15 dakikadır aşağı yukarı böyle. Ara ara karıştırarak pişirdik. Önemli detaylardan biri bir yarım çay bardağı bir su dökmemiz gerekiyor ki iyice böyle özleşmesi için, iyice pişmesi için o suyun buharıyla. Şimdi yumurtaları artık kırabiliriz. Daha böyle kavrulmuş seviyorsanız bir 5 dakika daha kavurun. Şöyle bir bakalım iki yumurta nasıl gelecek. İsteyen bütün de bırakabilir. Ben şöyle karıştırmayı seviyorum. Yani yoğun aromalı. Ya şu gelen kokuyu anlatamam size ya. Bu kadar muhteşem bir yani toplama olunca bunun kendine has farklı bir kokusu da oluyor. Gerçekten harika oldu. Ezgi ne diyorsun? Ezgi ile birlikte topladık bunu. Ezgi de şu an oyun oynuyor. Sabırsızlıkla bekliyor. Ezgi bir yumurta daha kırayım mı? Yumurtası çok mu olsun?
Evet.
Ezgi yumurta seviyor ya. Bir tane daha kıralım biz buna. Yumurtalar gerçekten küçükmüş yok olduğu için de. Şöyle. Bunlar da doğal sarı köy yumurtası. Şöyle 3 yumurta yaptık ya. 2 dedik ama 3 oldu. Bunları böyle karıştıralım. Şimdi kapağını tekrar kapatacağız bunu. Bir 5 dakikada bu şekilde pişecek. Sonra afiyetle yemeğe hazır. Evet şöyle tekrar bir kapatalım bunu.
5 dakikada bu şekilde kısık ateşte pişsin. Evet Ezgi'cim, kapağını ben açıyorum. İlk yeme hakkı Ezgi'de çünkü bunu biz Ezgi ile birlikte topladık. Yani gerçekten yani kendi emeğinle toplanan şey bir başka oluyor. Doğadan hiçbir şekilde tarım ilacı görmemiş, organik. Ezgi, tadına bakabilirsin canım. Yani bunlar o kadar faydalı ki. Ama temel şart, şunu da söyleyeyim. Bunu sevdiğiniz insanlarla huzur içinde yiyin. Yani yoksa yani en şifalı şeyi de yeseniz maksimum faydayı alamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle keyifle, dünyaya dair hiçbir şey düşünmeden bu şekilde yerseniz maksimum faydayı alırsınız.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Evet, izleyicilerimize el salla. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Bunun toplama, Ezgi ile topladığımız bir önceki videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O da gerçekten önemli detaylar var. Orayı da izleyin. Görüşmek üzere.